Merhaba, bugünkü videoda Instagram'ın kişi erişimini veya senkronizasyonunu nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. Çok basit ve adım adım ilerleyeceğiz. İlk olarak Instagram profilimizin içine giriyoruz ve sağ üstteki 3 yatay çizgiye basıyoruz. Ardından ilk seçenek olan hesap merkezine basıyoruz ve aşağıya inip bilgi ve izinler bölümüne geliyoruz. Buraya basıyoruz. Şimdi kişiler seçeneğine basıyoruz ki tam burada bulunuyor ve Instagram'ın üstüne tıklıyoruz. Buradayken düğmeye basıp kapatıyoruz ve bağlantıyı kes diyoruz. Bu Instagram içinden yapılan kısım. Ama iPhone kullanıcıları için ikinci bir kontrol daha yapacağız. Bunun için iPhone ayarlarına giriyoruz ve üstteki arama çubuğuna Instagram yazıyoruz. Uygulamayı bulup üstüne basıyoruz. Buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi kişiler hala aktif. Sadece düğmeye basıp kapatıyoruz ve işte artık kişi erişimi tamamen kapanmış oluyor. Bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.